Londonist Investments'ın katkılarıyla hazırlanan İngiltere'de Bugün haber bülteni başlıyor.
British Yaşam TV'den herkese merhaba. Bugün 3 Ekim Salı, ben Ela Sezen. İngiltere'de bugün öne çıkan haberlerle karşınızdayız. Başbakan Rishi Sunak'ın Manchester'da düzenlenecek Muhafazakar Parti konferansında HS2'nun Manchester ayağını iptal etmesi bekleniyor. Ancak Başbakanlık, Birmingham'dan Manchester'a olan yüksek hızlı tren planlarının kuzey ayağının iptal edilmesine ilişkin son kararların alınmadığını ısrarla belirtti. Zamanı geldiğinde açıklama yapılacağını söyleyen Maliye Bakanlığı sözcüsü, kararın hazinenin ilanı olmadığını ve açıklamanın başbakan tarafından yapılacağını belirtti. Muhafazakar Parti'nin West Midlands Belediye Başkanı Andy Street, Sunak'a HS2'yu iptal etmemesi için çağrıda bulundu. Street konferansta gazetecilere bir nesil için bir fırsatı geri çeviriyor olacaksınız, uluslararası yatırım yapma konusundaki ününüze zarar vereceksiniz dedi. Öte yandan İşçi Partisi'nin Gölge Ulaştırma Bakanı Liz Hay, Muhafazakar Parti'nin bu ülkeyi ileriye taşımak için çok bölünmüş ve çok dağınık olduğunu belirtti. İngiltere genelinde uzun süredir süren maaş ve çalışma koşulları ile ilgili anlaşmazlık nedeniyle tren makinistleri daha fazla sektörel eylemde bulunmaya hazırlanıyor. ASLEF ve RMT sendikaları son 18 ay içinde düzenli olarak greve gitti. Londra'nın yeraltı metro ağı da istasyon personelinin greve gitmesiyle kesintiye uğrayacak. ASLEF üyeleri 4 Ekim Çarşamba günü grev yapacak. Sendika ayrıca 2 Ekim Pazartesi'den 6 Ekim Cuma'ya kadar makinistler için fazla mesai yasağı başlattı. Grev günlerinde etkilenen operatörlerin birçoğu hiç hizmet vermeyecek. Fazla mesai yasağının olduğu günlerde son dakika iptalleri olabilir. Yolcuların seyahat etmeden önce seferleri kontrol etmeleri öneriliyor. Londra yeraltı metro ağında çalışan RMT üyeleri ise iş kayıpları konusunda uzun süreli bir anlaşmazlık nedeniyle 4 Ekim Çarşamba ve 6 Ekim Cuma günleri grev yapacak. Önümüzdeki hafta sonu İngiltere Barselona'dan gelen sıcak hava dalgasıyla karşı karşıya kalabilir. Ekim ayı için beklenen sıcaklık ortalamasının oldukça üzerine çıkılması bekleniyor. BBC'nin hava haritaları 13 Ekim'e kadar Londra'da sıcaklığın 19 santigrat derecenin altına düşmeyeceğini, hatta hafta sonu 23 santigrat dereceye ulaşabileceğini gösteriyor. Met Office'in 4-13 Ekim tarihleri arasındaki uzun vadeli tahminine göre genel olarak sıcaklıkların mevsim ortalamasının üzerinde olacağı, güney bölgelerinde zaman zaman sıcak havaların yaşanabileceği belirtiliyor. Ancak bu hafta başı İngiltere'nin birçok bölgesi Agnes fırtınası nedeniyle şiddetli rüzgar ve yağışla karşı karşıya kaldı. Fırtına için sarı kod uyarıları verildi. Kuzey İrlanda ve İskoçya arasındaki bazı iç hat uçuşları ve feribot seferleri iptal edildi. Kuzey İrlanda'nın Londonderry kentinde bir kadın sel nedeniyle arabasında mahsur kaldı. Eylül ayı ise oldukça sıcak ve nemli bir havayla 30,3 santigrat dereceye kadar çıkarak zirve yapmıştı.
Sadece 49 gün görevde kaldıktan sonra istifa eden eski Başbakan ve Muhafazakar Parti lideri Liz Truss, kurumlar vergisinin %19'a düşürülmesi gerektiğini belirtti. Truss, Britanya'da işletmeleri serbest bırakmamız gerekiyor. Ülkemize yatırım yapmak isteyen insanlara ihtiyacımız var. İşletmelerin genişlemesi, büyümesi, yeni iş ve fikirler yaratması için imkan sağlamalıyız dedi. Manchester'da Muhafazakar Parti'nin yıllık konferansında konuşan Truss, kurumlar vergisini %19'a indirme çağrısında bulundu ve eğer daha da düşürülebilirse bu durumun daha da iyi olacağını ifade etti. AstraZeneca'nın İrlanda'da bir şube açma kararı gibi örnekleri vererek işletmelerin yüksek vergi yükü nedeniyle İngiltere'yi terk ettiğini iddia etti. Truss konuşmasında Başbakan Sunak'a dolaylı eleştirilerde bulundu. Mevcut hükümetin 1970'lerden bu yana en yüksek hükümet harcamalarını gerçekleştirdiğini belirtti. Aynı gün içerisinde Maliye Bakanı Jeremy Hunt düşük vergilere geçmenin kolay bir yolu olmadığını söyledi. Sırada başkent Londra'dan ucuza seyahat etmek isteyenler için heyecan verici bir haber var. Düşük maliyetli havayolu şirketi Ryanair, 2023-2024 kış programı için 7 yeni rota duyurdu. Bu yeni rotalar Londra'nın Gatwick, Luton, Stansted havalimanlarından başlayacak. Yeni hedefler arasında Sahra'nın kenarında bulunan Fas şehri Ouarzazate, rüzgarlı ve güzel İspanyol şehri Vigo, İsviçre'nin müze başkenti Basel, Belfast, Arnavutluğun başkenti Tiran, Slovakya'da Tetri ve İtalya'da Treviso bulunmakta. Ryanair mevcut rotalarda da sefer sayısını artırarak Alicante, Faro, Atina ve Köln gibi şehirlere daha yüksek kapasiteyle hizmet sunacak. Ryanair toplamda Londra'dan 162 farklı destinasyona uçuş düzenleyecek. Bu fırsatlardan yararlanmak isteyenler Ryanair'ın web sitesi üzerinden rezervasyon yapabilirler.
Kısa bir reklam. Başta Londra, Dubai ve Atina olmak üzere sürdürülebilir global yatırım stratejileri için www.londonistinvestments.com web sitesini ziyaret etmeyi unutmayın. Reklam sona erdi.
İngiltere üniversiteleri küresel rakipleriyle rekabet edebilmek için zorluklarla karşı karşıya. The Week tarafından yayınlanan habere göre Times Higher Education Dünya Üniversite Sıralamaları İngiltere üniversitelerinin uluslararası arenada kaydettiği göreceli düşüşü ortaya koyuyor. Bu yıl Cambridge Üniversitesi üçüncülükten beşinciliğe geriledi. İngiltere'nin eğitim sisteminin diğer ülkelerin eğitim sistemleri karşısında göreceli bir düşüş yaşadığına dikkat çekiliyor. Üniversitelerin ortalama sıralaması 2019'da 451'den 477'ye düştü. Öte yandan Çin, Avustralya ve Kanada sıralamada yükseldi.
Oxford, The League sıralamasında 8. kez üst üste birinci sırada yer alıyor. Ancak finansal sorunlar, Avrupa Birliği fonlarının kaybı ve uluslararası öğrenci pazarının belirsizliği üniversiteler için zorluk yaratıyor. Özellikle Çin'le Batı arasındaki ilişkilerin gerilmesi belirsizliği artırıyor. Yaşam maliyetlerinin yükselmesi ve ruhsal sağlık sorunlarının artması nedeniyle öğrenci kayıpları da artıyor. Pandemi birçok öğrenci için üniversite deneyimini zayıflatırken 2020'de binlerce yeni öğrenci yurtlarda karantina altında kaldı. Londra'da 400 yılın ardından ilk defa bir kunduz doğdu. Bir zamanlar şehir sevimli yaban hayatıyla doluydu. Ancak kunduzlar gibi sevimli hayvanlar avlanarak ya yok edildi ya da şehirleşme nedeniyle doğal yaşam alanlarından sürüldü. 16. yüzyılda kunduzlar kürkleri ve etleri için avlandı, nüfusları tükendi. Ancak Enfield Belediyesi bu hayvanları başkente tekrar kazandırmak için bir proje başlattı. İnisiyatif 18 ay sonra ilk meyvesini aldı ve bir kunduz dünyaya geldi. Kunduzun cinsiyeti henüz öğrenilemedi. Yakında kapsamlı bir sağlık kontrolünden geçirilecek. Enfield Belediyesi'nin çevreden sorumlu belediye meclis üyesi Rick Jewell, Daily Telegraph'a yaptığı açıklamada kunduzların doğal sulak alan ekosistem oluşturma konusundaki çabalarının bölgenin güneydoğusuna doğru oluşabilecek taşkınları önleyebileceğini söyledi. Ayrıca yüzlerce evi koruyan mükemmel bir doğal mekanizma oluşturup biyoçeşitliliği de teşvik edecekler. İlerleyen zamanlarda Batı Londra'da bulunan 10 dönümlük bir park alanında dallar üzerinde çalışan bu hayvanları izlemek için kunduz safari turları düzenlenecek. İngiltere'de bugün öne çıkan haberleri sunduk. Yarın yine aynı saatte karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Londonist Investment'ın katkılarıyla hazırlanan İngiltere'de Bugün haber bülteni sona erdi.